Adam burada bekliyormuş la. Helal la sana. Helal la sana birader. Helal sana birader. Helal sana birader. Helal birader. Geri çekil lan. Geri çekil. Geri çekil, zaten bir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamazsın abi. Hiçbir şey yapamazsın abi. 5 kişi çökecekler adama. Adamlar oynamasını biliyor abi. Çık geri. Geri çekil. Abi gidip gidip ölüyor adama. Ben ne yapayım ya?
Bir şey bilmiyorum. Yapabileceğim bir şey yok abi. Hiçbir şey yok abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok abi. Sor. Giremem abi oraya. Giremem abi. Yapabileceğim bir şey yok.
Evet kanka, ne güzel değil mi? Vur şunu. Abi yapabileceğim bir şey yok ya. Takım yok. 5 yine. Abi adam köpek gibi kasılmış.
Bildiğin köpek ya. Oraya girme. Girme oraya. Salak herif. Kesecek hepsini onları. Kimse gelmiyor. Hiçbir işe yaramıyorlar. Hiçbir işe yaramıyorlar abi. Adam kuleyi aldı. Ya salak abi herif ya. Yapabileceğim bir şey yok ya. Öldü o salak. Şu rezil herife bak ya. Ben hangi... Bana de ki birine bak.
Haydi be. Kule gidiyor yukarı. Yapabileceğim bir şey yok abi. Takım yok. Takım yok.